Konuşuyoruz. Şimdi yaşadığımız binalarda da kanser riski olduğu ortaya çıkmış. Evet, bakın İstanbul Maltepe'de tam 39 binada, öyle bir iki binada değil. 39 binada akciğer kanserine neden olan asbest adlı maddeye rastlanmış. Boşaltılan binalarda özel ekipler şimdi temizlik işlemine başladı.
Binalara yıkım ruhsatı vermeden önce o binada tehlikeli madde var mı yok mu önce bunun araştırmasını yapıyoruz.
Yani kanserojen madde arıyorsunuz.
Evet.
İşte akciğer kanserine neden olan o tehlikeli madde asbest. Bu kez zemin döşemesi Marley'de ortaya çıktı ama binalarda her yerde o maddeden olabilir.
Akciğer kanseri ve akciğer çeşitli akciğer hastalıklarına yol açabiliyor. Cam macunları, boru yalıtım, izolasyon malzemeleri, hatta bazı binalarda asbestli çimentolardan kaynaklı sıvalarda bile asbeste rastlayabiliyoruz.
İstanbul kentsel dönüşümle şantiye alanına döndü. Binalar birbiri ardına yıkılırken kanser riski ortaya çıktı. Maltepe'de 62 bina yıkım ruhsatı alabilmek için belediyeye başvurdu ve yapılan incelemelerde 39 binada asbeste rastlandı. İşte bu binada da mahallelerde asbest bulundu. Bina boşaltıldı ve etrafı güvenlik çemberine alındı.
Çok yaşam alanının olduğu bir nokta ve çocuklar bu sokakta çok oynayan çocuklar var. Yani dolayısıyla binanın yıkılması tabii ki hepsi için risk taşıyabilir.
Maltepe'de artık binalar yıkılmadan önce dairelerde kanserojen asbest maddesi aranacak. Eğer o kanserojen madde varsa bina temizlenmeden yıkım yapılmayacak. Asbest o kadar tehlikeli bir madde ki binaya söküm için gelenler özel kıyafetler giyip ardından o maddeyi kazıyorlar. İşte böyle toz geçirmeyen termal bir kıyafet giyiyorlar. Yine ağızlarında maske var ve ellerinde eldivenlerini giydikten sonra çalışma yapılacak alana geçiyorlar.
Yıkım ve söküm esnası solunum sistemimize gittiği zaman zarar veriyor asbest.
Asbest o kadar tehlikeli bir kanserojen madde ki ekipler günde 4 saat çalışabiliyor. İstanbul'da da sadece 3 ilçede binalarda yıkım öncesi asbest aranıyor.
Solunum yoluyla insan vücuduna girdiği için burada yaşayanlar için herhangi bir sıkıntı yok. Ancak biz önlem almamış olsaydık bu binanın çevresinde yaşayanlar insanlar için bu bina yıkım sırasında çok riskli bir alan haline gelecekti.
Temizlesinler, belediyeye falan başvurulsun. Bir sürü çocuk hep burada oynuyorlar, bütün mahallenin çocukları.